Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hayvanları yaylaya çıkartıyorum. Bir tanesi inmişti geçen. Onu tekrardan çıkartıyorum. Diğeri de portakal. O da sağımda çok fazla indirmiyormuş sütünü. Zorluk çıkartıyormuş. Ben de onu da kattım, onu da sürüyorum. Diğer göbeleği arkadaşlar. O olacağı belli de değildi de iki tane indirmiştim şarole ile beraber. Kâr zarar yarıya olaraktan bir akrabama verecektim. O vazgeçti. Öyle olunca da tekrardan meraya çıkartmak zorunda kaldım. Şaroleyi bıraktık. Şarolenin hem sağımı rahat hem de yani bakıldığında süt verebilecek bir hayvan. Göbelek de öyle de göbelek biraz daha cıvık ona göre. Hem de diğer hayvanlar çok eziyor bu hayvanı. Boyutu biraz daha ufak olduğundan mıdır nedir? Ben de iyi diyordum. Kâr zarar yarıya sistemini artık kendi hayvanlarımda bir taraftan dahil etmeye başlıyorum diye düşündüm. İyi de seviniyordum. İlk hamlemizi yapamadık arkadaşlar. Bakalım. Öyle olumsuzluklarda planlarımdan vazgeçecek olsaydım ben belki de ayda yüz defa planlarımı değiştirmek zorunda kalırdım. Hedeflerimden vazgeçmek zorunda kalırdım. Öyle birisi değilim. Düşündüğüm şey doğruysam ve ayakları yere bastığını düşünüyorsam kimse taraftar olmasa bile ben ona devam ederim. Aynı bildiklerimi söylemeye devam ederim. İnsanlar yanlışta ısrar ediyor ki en az onlar kadar da ben ısrarcı olmalıyım. Bildiğim doğru şeylerde. Dediğimiz sistem neydi arkadaşlar? Kâr zarar yarıya ortaklığı sistemiyle bir taraftan faiz sistemini, bankacılık sistemini, atıl parayı yok etmeyi düşünüyorduk. Ve insanların tekrardan birbirini sevmesini, saymasını, insanlar arasındaki çekememezliğin falan bitmesini düşün-, düşünüyorduk arkadaşlar. Şurada da bir parça gördüm. Et parçası mı? Deri parçası mıdır? Nedir? Bizim geçenlerde keçisi olan bir arkadaş bir hayvan kaybettim diyordu da bu bayağı eski sanki. Yine de söylerim. Bu eski, bu bir hafta falan dediği.
Şimdi bazen insanlara yeniden bir sistem inşa etmek ederken benim eksikliğim nerede şu an? Arkadaşlar bu işten para kazanılabildiğini çok çok net bir şekilde şu an daha gösteremedim ben. Bunda hayvancılığın öyle istikrarlı olmamasının çok ciddi etkisi var. Başlarken hayvan öldürüyorsun falan. Ondan sonra sahtekar birisi geliyor seni aldatıyor. Yani tamamen rüzgarın tersine es- estiği bir ortamda ve akıntının tersine hamle yapıyorsun, kürek çekiyorsun. Bu da öyle kolay bir iş, iş değil. Günümüzün insanları direkt neticeyi görmek istiyor. Bu işten para kazanılıyor mu, kazanılamıyor mu? Onu görmek istiyor. O da öyle yani bizim insanları kandırmak gibi bir amacımız olmadığı için her şeyi olduğu gibi gösteriyoruz. Şu anda haklılar yani net bir kazanç da ortaya koyamadık şu zamana kadar. Ama hayvanları elimizde tutuyoruz. Bu olmayacağı anlamına gelmez. Çünkü Türkiye'de hayvancılık öyle her yıl kazanç sağlayan bir şey değil. Ara ara insanlar iyi bir kazanç sağlar. Ondan sonra belki de yıllarca o kazancın hevesiyle o işe devam eder. Şimdi iş böyle olunca arkadaşlar biraz hevesimiz, neşemiz zedelenebilir. Ama belki de bunda da bir hayır vardır demek lazım. Öyle düşünmek lazım. Doğru insanlar böyle sıkıntı çektikçe, yapmak istediğiniz şeylerde başarısız oldukça veya aradığınızı bulamadıkça aslında aradığınızı bulmaya daha da yaklaşırsınız. Mesela bir kişi aradığı eşi bulamıyorsa onu araya araya belki de birçok kötü eşten kurtulmuş oluyor. Onun farkında değildir. Birçok insanla bir şeyler deneme yerine ilk baştan onun bozulması çok daha hayırlıdır. Heyecanın kırılmaması adına. Yoksa bir şey yaparsın, başarısız olursun. O zaman bir şeye yaramaz. Yani ilk baştan sekteye uğraması çok daha hayırlı bir şeydir. Bu göbeleğimiz çok zayıflamış arkadaşlar. Bunun süt veren bir hayvan olduğu için zaten yapısı biraz et tutmaya müsait değil. Onun haricinde de sırtına bit çökmüş arkadaşlar. Daha da sırtını tozlatmadı bana, kaçtı. Köye inince bir de onu yağlamış olduk. Onun bir faydası oldu.
Merada sürekli hayvan buzağısını emzirdiği için onun da bir zayıflığı vardır. Ama bu hayvanın ben şu an gebe olduğunu düşünüyorum arkadaşlar, şu haline rağmen. Çünkü meradaki hayvanlar doğurduktan yirmi bir gün sonra veya kırk gün sonra falan tekrardan gebe kalır diye düşünüyorum. Bu zaten merada doğurmuştu. Videosunu izleyenler bilir. Göbeleğin yav-, yeni yavru aşkı şeklindeydi zannedersem. Hayvan ufak tefek ama güzel yavru doğuruyor. Geçen sene erkek bir buzağı doğurmuştu. Maşallah bu sene çok güzel oldu. Ara ara videolarda görüyorsunuzdur. Ufak tefek yani hayvan bakmaya yeni başlayanların ve bir hayvandan hem süt alıp hem de verim alabileceği ve bazı hatalarınızı telafi edebileceği bir hayvan. Oradan geçemez misiniz hayvanlar? Şuradan geçersiniz herhalde. Hadi. Portakalın karnı kocaman olmuş. Sanki yakın gebe hayvan karnı gibi olmuş. Bu biraz beslenme yanlışından da alakalıdır. Babam çok yoğun bir samanın içine yem katarmış. Hayvanlar da o yemi bulabilmek için olanca samanı yermiş. Onu değiştir dedim ama inşallah uygular. Evet, konumuz genel olaraktan bir hedefe kilitlenmişseniz muhalif esen rüzgarlar sizin iştahınızı artırması lazım. O düşüncenizdeki eksikleri daha iyi tamamlamanız yolunda gayret göstermeniz için önemlidir. Ağaçlar rüzgar estikçe, şiddetli rüzgarlar estikçe artık ben burada yaşayamam, artık kurumalıyım falan derdine düşmez. Köklerini daha da derinlere salarlar. Daha sağlam olabilmek için. Doğadaki diğer canlılar da yani başına gelen bir sıkıntı falan olduğunda öldüm, bittim, artık yolun sonu falan kafasına girmezler. Daha büyük hamleler yapmaya çalışırlar. Bizim başımıza gelen imtihanlar da böyledir arkadaşlar. Bizi daha olgun hale getirmek için. Hadi. Şurada bir dar yer var arkadaşlar. Kızıl ballık derik şuraya. Eskiden şurada bir arı bulmuşlar taşta. Çok bal çıkmış, ondan dolayı o isim almış. Orada bir şuradan geçerken bir dar yer var. Göbelek geçer de portakal zorlanabilir. Oraya geçirip bırakacağım bugün. Şu an akşam üzeri. Bir taraftan da saman getirttirdim. Onları düzenlemem lazım. Sabahleyin de gelebilirim. Bu yolu kullanırım.
Ve bunları daha yüksek, eğer ki gitmemişlerse daha yükseklere çıkartırım. Su yok şu an burada. Bir üst mevkide su var. Bunlar da oradan suyu bulup devam ederler. Diğer hayvanları bulurlar tekrardan. Göbelek için biraz zor oldu bu. Yoğun bir yolculuk çekti. Tekrardan geri aynı yolculuğu çekecek. Bakalım şunda annesinin sütünü emerse belki biraz daha iyi olur. Hadi portakal kızım hadi. Bu hayvanlar iki ay, iki ay daha çok rahat yayladan barınabilir arkadaşlar. Portakalı hatırlarsınız. Geçen yılda yine gitmişti. Daha geç bir zamanda gitmişti sanki. Artık havalar bayağı soğumuştu onun gittiğinde. Bu sefer biraz daha erken çıkıyor. Bakalım. Haydi, ha, şunu söyleyecektim. Bazen insanlar niye fakir, niye sıkıntılar çekiyor diye düşünürüz. Ama o insanlara imkan sağlandığında bakıyorsun ki hiç umrunda değil. Şeye alışmış, biraz beleşçiliğe alışmış veya birilerinden bir şeyler dilen-, dilenmeye alışmış. Bu da çok sıkıntılı bir şey Türkiye açısından ve fakir insanlar açısından. Hiç emek etmeden birisinden bir şeyler gelmesini beklemek aslında sıkıntılı bir şeydir. Diğer taraftan emeğini ortaya koyup biraz da risk alaraktan fakirlikten kısa sürede kurtulabilirsiniz. Bu bizim kâr zarar yarıya ortaklığı sistemi, emek sermaye ortaklığı sistemi. Bunu çok ciddi şekilde bu fakirlik meselesini bitirici bir şey. Ondan sonra insanın boş kalmasını, iş yok ki demesini, bunu engelleyecek bir şey. Yani iş sağlıyorsun bir taraftan insanlara. Diyorsun ki bak, fabrikadan çıktıysan, fabrika seni atmışsa al. Sana yapacak iş. Hem de ne kadar iyi yaparsan o kadar iyi para kazanabileceğin bir şey diye imkan sunduğumuzda bakıyoruz ki bazen insanlar aslında çok da ciddi değil o meselede. Allah imkan verse yönetemeyecek o parayı, o imkanları. Yani Allah bazı insanları fakirleştirir, bazılarını da zenginleştiriyor. Bu alemde böyle bir kaydı da var. Bunun altında yapan, yatan sebeplerde de insanların sebepleri doğru kullanmamasının çok ciddi bir etkisi var. Yani bir insan durduk yere fakir kalmaz. Durduk yere sermayesinin hepsinden olmaz. Çok ciddi yanlışlar yapıyordur.
Tabiat kanunlarına aykırı, Allah'ın kainata koymuş olduğu kanunlara aykırı hareket ediyordur. Ve ondan dolayı fakir kalıyordur. Ondan dolayı zillete düşüyordur. Bugün Müslümanlar, dünya üzerindeki bütün Müslümanları kastediyorum. Niye hiçbir şeyde fikir sahibi değil? Hiçbir alanda ama hiçbir alanda söz sahibi değil dünya insanlığı adına. Sadece nerede görebildik Müslümanların bir şeyde başarısını mesela? Şu an Filistinliler zulme uğrarken orada sabit kadem olabildiler. Yani ona dayanabiliyorlar en azından. Bunda bir örnek oldular. Başka da bir örnekliği yok Müslümanların. Varsa söyleyin. Şunu icat ettik, şöyle telefon bulduk, şöyle araba yaptık deyin. Bir iki İHA SİHA dersiniz. Onlar da çok da öyle dünya çapında şeyler değil. Bunun altında yatan temel sebep ne? Bugün Müslümanlar tüketici olmayı seçtiler. Bana gelsin bir şey, nereden gelirse gelsin. Telefonun en iyisi gelsin, ben kullanayım onu. Arabanın en iyisini yapsınlar, ona ben bineyim. Her türlü imkanlardan yararlanayım ama ben insanlık namına insanlığa bir şeyler vermeyeyim. Verdiğim şeyler de insanlığı bozsun. Bugün Türkiye'de en iyi ihraç edilen şey dizi. Dizilerde toplumu bozmak için, insanı insanlıktan çıkartmak için öyle güzel hazırlanmış ki şeytan yani dilini ısırır. Bunları nasıl hazırladılar diye. Bir taraftan böyle insanlar dolu olsa köy yerlerinde veya şehirde falan insanların hepsinin bir, bir, bir meşguliyeti olsa öyle boş boş dizilerle, ne bileyim başka vakti boş boş öldürmekle geçirecek zamanı olmaz ve herkes üretime katılmış olur. Ondan sonra bankacılık sisteminin içinde insanlar paralarını faize veriyorlar. O faize verme yerine insanlar arasında paylaştırıp her taraf riskini alıp o paralar çok aktif hale getirilebilir. O da olmuyor. Yani öyle bir kısır döngünün içine girmişiz ki anlatılmaz. Yaşayan ölüler gibiyiz şu an toplum olarak. Bu yaşayan ölüleri uyandırmak için de ölüme yakın bir şeyler yaşaması lazım bu insanların. Savaş tarzı, kıtlık tarzı. Ya aç kalacak çok aşırı şekilde ya da bir savaş. Ona doğru da gidiyor dünya şu an.
O zaman da belki de bizim bu söylediğimiz sistem çok daha anlaşılır hale gelecek. Yani bazen hamleleri yaparken belki erkenci davranıyoruzdur. Tam ekim vakti gelmeden bir şeyler ekmeye çalışıyoruzdur. Onu da sabretmek lazım. Yani olmuyorsa zorlamayacaksın, vaktini bekleyeceksin. Talep olacak o konuda. Talep olacak. Çok ciddi şekilde insanlar bu işi isteyecek. Bunu yapmak isteyecek. Samimi bir şekilde, hiç aldatmadan, karşıdakini çarpmaya çalışmadan samimi insanların bu tür işlere yönelmesi gerekiyor. O da belki de doğru zamanı bekliyordur. Biz hazır olmamız lazım buna ama. Ben de istiyordum ki şunun bir videosunu çekeyim. Bak başladık. Bugün bir hayvanla başladık. Yarın binlerle devam ederiz inşallah diyecektim ama <laughs> olmadı. O da olur inşallah. Sonuçta ben başkalarına vermedim ama başkalarından alıyorum şu an. Onu devam ettiriyoruz. Her ne kadar sonucunu çok net bir şekilde görmesek de hayvanları elimizde tutuyoruz şu an. Şükür geçen seneye göre bu sene hayvanlarımız çok daha iyi halde. Güzel geliştiler, etlendiler, gebe kaldılar. Ondan sonra geçen sene samanı alırken direkt almıştım. Bu sene samanı koklayarak alıyorum. Belki de birçoğunuz samanı koklamak nedir bilmezsiniz. Küflü saman alsaydınız bilirdiniz yani samanın koklanması gerektiğini. Yaşayarak bir şeyleri öğreniriz sürekli. Tecrübeleri ediniriz. Bunlar da boş şeyler değil. Bir sonraki imtihanda sahtekarları yenmek için, onlara galebe çalmak için belki de Allah bizi eğitiyordur. Çok da aşırı uzatmayalım arkadaşlar videoyu. Epeydir video atamadığım için bir de onu onun için de çektim. Bu aralar sıkıntılı olan hayvanları meradan indiriyorum. Ayı gördüm falan. O ay gördüyseniz o short videoda ayıyla çok yakın mesafeden karşılaştık. Aslında telefonum çantamdaydı. Telefonu çantadan çıkartıp falan bayağı bir zaman geçti orada. Yani aramız aslında beş metre kadar ancaydı. Belki de o kadar bile yoktu. Şükür ayı saldırmadı bize. Ama gördüğümde en ufak ayıydı o. Daha iri ayılar var bizim yaylamızda. Sayılar da çok fazla.
Yaralananları, durumu kötü olanları falan indiriyorum. Bir taraftan da indirmeye devam edeceğim. Bundan sonra artık sıkıntılı hayvanlar hep alarm vermeye başlar. Bu meradaki hayvanların da ilk bir yıl alışkın değilse bu meraya alışmaya gidiyor. Alışan hayvanlarda şükür bir sıkıntı olmuyor. Hadi hayvanlar, hadi. Ondan dolayı da mera hayvancılığı bir süreçtir. Yani bir anda ben bundan başarılı olayım derseniz yanılırsınız. Yıllar geçtikçe birçok şey böyledir. Yani bir şeyde zaten ilk başta hemen başarılı olamazsınız. Yıllar geçtikçe ondan tecrübe kazanırsınız ve başarı oranınız artar. Sabırlı olmak lazım. Olmadı deyip yoldan dönmemek lazım. Yola devam etmek lazım. Yol engebelerle falan doludur. Haydi Allah'a emanet olun. Hayvanlar da dar yere geldi. Burada biraz sıkıştırmam gerekecek.